Merhaba değerli arkadaşlarım. Çoktan beri görüşemedik değil mi? Hemen bir türkü geliyor. Aykırı Yolları. Kemilleri yürüden de ortandaki direktör. Kemilleri yürüden de ortandaki direktör. Beni böyle söyleden da şu gaybana yürektör. Şu gaybana yürektör. Aykırı yollarına da boylarına maşallah. Aykırı yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde gelin yok da sen olursun inşallah. Sen olursun inşallah. Aygır yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde gelin yok da sen olursun inşallah. Sen olursun inşallah. Ay gir yol uzun da döngüreyim yüzünü. Ay gir yol uzun da döngüreyim yüzünü. Versem omuz omuza da öpsem kara gözünü, öpsem kara gözünü. Ay gir yollarına da boylarına maşallah. Ay gir yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde gelin yok da sen olursun inşallah. Sen olursun inşallah. Ay gir yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde gelin yok da sen olursun inşallah. Oy. Evet, çok değerli arkadaşlarım. Sizleri çok özledim. Çoktan beri görüşemedik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı hepinizden bekliyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.